Ya bir şey söyleyeceğim. Siz kendi aranızda bir sözleştiniz filan mı? Yani böyle ailecek birlikte yemek masasına oturmamaya yemin mi ettiniz? Ne yaptınız? Melisa yok bu sefer de. Nerede bu çocuk?
Alemsin Akif'ciğim. Kız arkadaşlarına gitti, ders çalışacaklar. Orada yiyeceklermiş beraber.
Bunu işte çok merak ediyorum ben. Neden sürekli arkadaşlara ders çalışmaya gidiliyor? Ya o arkadaşlar neden bize hiç ders çalışmaya gelmiyor acaba?
Evet. Doruk'cum, siz niye kimseyi bize davet etmiyorsunuz oğlum? Bizden falan mı çekiniyorsunuz yoksa?
Hayır anne.
Oğlum senin neyin var? Sen niye böyle durgunsun bakayım?
Yok bir şey.
Var bir şey var. Ne oluyor?
Seninle bir sorunum yok anne. Babamla var.
Hadi bakalım. Yine kabak benim başıma patladı. Buyur.
Oğlum neymiş senin babanla sorunun?
Sorunum Tolga Barçın. Okula geri geldi.
Ne?
Babamın onayı olmadan böyle bir şey mümkün değil herhalde, değil mi baba?
Sen o manyağı okula geri mi aldın Akif? Oğlumuzu öldürmeye çalışan o akıl hastasının yeniden aralarına girmesine izin mi verdin Akif?
Ya Nebahat Allah aşkına bir sakin ol ya. Bir sakin ol. Öyle hop diye almadık herhalde. Yani işte o psikolog doktorlar okula dönmesinde bir sakınca olmadığını söylediler. İyileştiğini söylediler. Biz de kaydını aldık tekrar okula bu.
Ay öyle mi? Ne kadar güzel, bravo. Akif bana ne? Doktorlar diyorsun ya. Ya bütün dünyanın doktorları hep beraber izin verseler beni hiç ilgilendirmiyor. Ben o manyağın düzeleceğine zerre inanmıyorum. Zerre inanmıyorum.
Ya Nebahat canım bak sen de biliyorsun çocuğun babasının ne kadar kuvvetli bir adam olduğunu, birlikte iş yaptığımızı.
Bana ne adamdan, bana ne babasından. Hiç kimsenin babası benim çocuğumun güvenliğinden daha önemli değil. Sen bunu biliyor musun? O çocuk bir manyak. Bu kadar.
Ya anlıyoruz biz de başıboş bırakmıyoruz herhalde. Takip ettiriyorum sürekli çocuğu. Bir sıkıntı yok şu anda her şey yolunda gayet iyi.
Ya her şey yolunda diyorsun ya. Ya inanamıyorum senin şu aklın nasıl çalışıyor? Ben inanamıyorum Akif. Hayır, yazıklar olsun sana da babalığına da.
Aferin oğlum. Aferin. Beğendin mi yaptığını? Şimdi işin gücün yoksa git anana dert anlat.
Almasaydın o zaman okula babacığım. Açıklayamayacağın şeyler yapma sen de.
Nebahat, bak lütfen biraz sakin olur musun? Her şey benim kontrolüm altında. Lütfen biraz güven bana.
İstemiyorum Akif. O çocuğu okulda istemiyorum. Bitti bu kadar.
Yapma şunu kadın. Şunu yapma bana işte.
Yarın o manyağı okuldan kovacaksın. Eğer yapmazsan ben gelip ben yapacağım. İnan bana yapacağım, bak gör.
Kovamam. Olmaz.
Ne demek olmaz? Ne oluyor?
Mecburum o çocuğu okulda tutmaya. Elimi kolumu bağladı benim.
O ne demek Akif? Elimi kolumu bağladı ne demek? Ne oluyor? Akif korkutma beni. Ne oluyor dedim, söyler misin?
Beni görmüş.
Ne? Ne görmüş?
Nebahat, ben çok kötü bir şey yaptım. O çocuk da bunu gördü. Herkese söylemekle tehdit etti beni. Zaten öyle girdi tekrar okula.
Akif ne gördü? Seni ne yaparken gördü? Sen kiminle ne yaptın yine? Ha? Akif söyler misin bana o çocuk ne gördü?
Erhan'ı vurduğumu.
Ne?
Oradaymış. Oradaymış, ormandaymış. O da gördü. Ya zaten o gerizekalının orada ne işi var onu da anlamadım ki.
Sen niye Erhan'ı vurdun?
Veli olayını biliyormuş. Para istedi benden. Şantaj yaptı, tehdit etti beni.
Akif sen iğrenç bir insansın. Sen Allah kahretsin seni.
Nebahat, ne olur biraz sakin olur musun? Canım bak Nebahat.
Yaklaşma bana, dokunma. Bak Veli kazaydı dedin. Tamam dedim, inandım. Suçsuz olduğunu düşündüm. Erhan, peki Erhan? O çocuk ya ölseydi? Ha? Günlerce yoğun bakımda kaldı. Karısı hamile. Ya ölseydi senin hiç mi kalbin yok? Ona da mı kaza diyecektin?
Nebahat abartıyorsun ama lütfen.
Yaklaşma bana, bana yaklaşma. Akif beni korkutuyorsun. Sen beni çok korkutuyorsun. Çık git odandan. Çık git. Akif çık git odamdan.
Nebahat saçmalama, ben senin kocanım.
Akif defol dedim. Defol.
Aferin oğlum. Aferin. Ananla da bozdun aramı. Senin sayende bir de boşanırız. Oldu mu? Mutlu musun?
Sen hep dersin ya baba. İnsan kendi felaketini kendi hazırlar. Bunun benimle bilgisi yok.
Çok güzel. Bir özlü sözle de konuyu kapattın. Aferin oğlum. Aferin sana oğlum. Ya çekil şuradan ya.
Allah'ım! Allah'ım neler yaşıyoruz.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.